Hi guys, arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız.
<laughs> Seviyor musun surf yapmayı falan?
Evet.
Surf yapmayı falan sever misin? Daha sorunun sonunu dinlemeden ne cevap veriyorsun ki? <laughs> Surf yapmayı falan sever misin?
Evet. <laughs> Evet.
Sık sık surf yapar mısın? Peki bunlar neden benim haberim yok?
<laughs>
En sevdiğin oyun Subway Surf'muş, doğru mu?
Üçüncü.
Değil mi? Çokunca aslında.
Beşinci falan. Söyleyeyim mi?
Yok, daha fazla kalbimizi kırma.
Yok.
Daha fazla kalbimi...
Ne söyleyeceğim?
Şu çocukcağıza benim daha fazla kalbimizi kırma. Hadi başlayalım.
Birincisi Minecraft, ikincisi P U B G, üçüncüsü Roblox, dördün, dördüncüsü Brawl Stars, beşincisi de Subway Surf.
Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama, ama ne yapıyorsun?
<laughs>
Başlayıverdim hemen, al şunu. Al şunu. Evet arkadaşlar, bu oyunu tekrar yeniden yüklediğimiz için sıfırdayız. Top run yani e, en güzel, en hızlı koşuşumuz. Henüz belli değil. Ben belli edeceğim. Ben belirleyeceğim. Belli edeceğim ne demekse bilmiyorum artık. Ondan sonra arkadaşlar benim puanıma göre Poyraz... Hadi hoverboard'da alalım. Benim puanıma göre Poyraz benim puanıma geçmeye çalışacak. Sana bildiğimiz klasik Subway Surf Challenge yapıyoruz yani. Haydi bakalım D. D alıyorum. Ben bunu çocukken almayı çok severdim. Bu arada Subway Surf onuncu yılını kutluyormuş Poyraz, biliyor musun?
On.
Evet, ben e, iki bin on üçte senin doğduğun sene Poyraz. Aa, senle yaşıt. Senin doğduğun sene bu oyun çok popülerdi. Hele böyle büyük büyük e, telefonlar, akıllı telefonlar yeni çıkmıştı. Bak böyle patlatıyorsun hoverboard'da olduğun için.
Aa doğru.
Öyle bir şey, öyle bir şey bak. Böyle çarparsan da geliyor amca senin arkanda böyle dayanıyor köpeğiyle birlikte. Evet. Ben iki bin on üçte lise birdeydim Poyraz. Sen daha yeni doğmuştun. O da annenin karnında falandın. Arkadaşımın yeni bir akıllı telefonu vardı. Büyüktü bayağı ekranı. Ve Subway Surf indirmişti ve onu oynuyorduk. Benim de tabletim vardı o zamanlarda. Ve Subway Surf indirmiştim. Oynuyordum. O zaman demek ki ilk senesiymiş arkadaşlar. Çünkü Poyraz bu sene on yaşına gelecek. Ve Subway Surf'te bu sene onuncu senesini kutluyormuş. Vay be diyorum.
Kutlayacakmış.
Evet, kutlayacakmış. Vay be diyorum. Keşke şu anda altınım olsaydı. Altınımla bunları yapardım. Ve şuradan bir piu uçuyorum ve burada mıknatıs alıyorum. Altın dedim, özür dilerim, mıknatıs diyecektim. Keşke şu an bir mıknatısım olsaydı diyecektim. Ve geldi.
Sağa gitsene.
Keşke başka bir şey dileseymişim arkadaşlar.
Sola git, sola.
Sonra gideyim. Mıknatıs beni her yerden topluyor. Bak buradan topluyor, buradan topluyor, buradan topluyor.
Bitti.
Her yerden topluyor. Hop gidiyorum. Başka bir trene atlıyorum. Başka bir trene atlıyorum. Başka bir trene atlıyorum. Başka bir trene atlıyorum. Ve yere düşüyorum. Bu ee, kalabalıkta o az önceki trafik işaretlerinin amacı neydi çok merak ediyorum. Ve buradan iniyorum aşağı. Yok Poyraz'cığım, ben proyum biliyorsun ki.
Çok hızlıymışsın.
Ben Subway Surf prosuyumdur. Evet, buradan çıkıyorum. Daha da hızlanacak birazdan. Subway Surf prosuyum dedikten on saniye sonra. Neyse ama rekorum şu anda iki bin beş yüz kırk altı puanlıyım. Bakalım Poyraz kaç yapacak? Heyecanla bekliyorum.
E Poyraz, video çekerken bana konuşur, konuşur musun?
<laughs>
Video çekerken konuşur musun? Çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, şu an çok hızlı gidiyoruz.
Hiç de hızlı gitmiyorsun bu arada. Çok yavaşsın gayet de.
<laughs>
E Poyraz, video çekerken konuşur musun?
Sus ya.
Konuşur musun? Merak ediyorum.
Sus ya.
Hayır, YouTuber olduğunu veya işte kanalının olduğunu, oyun videosu çektiğinin farkında mısın acaba?
He evet arkadaşlar.
Konuşamayacaksan
Aha. Em, ba, ba, <laughs> İsmimin baş harfi.
<laughs> konuşamadığını anladık. Konuşamadığını anladık.
<laughs> İsmimin baş harfi P.
P görünce aklına direkt ismin olduğu mu geliyor? Bu ne bencillik?
Evet.
Bu ne bencillik?
<laughs>
P görünce aklına direkt ay ben mükemmel Poyraz'ım, benim mükemmel Poyraz'ım P'si mi geliyor aklına? İnsanların pencil, kalemden P gelir. Ne geliyor?
Yine P çıktı bak, yine benim adım.
Bu ne bencillik ya. Benim P görünce aklıma hiç Poyraz'ın P'si gelmedi. B gelince de Buse'nin B'si gelmez. Vay be, inanamıyorum yani. Ve sanki benim puanımı geçecek gibisin. Korkmuyor değilim.
Tabii ki de.
<clears throat> Geçemezsin.
Geçerim.
Delor- DeLorean Park'taymışız bu ay. Biliyorsunuz ki Subway Surf her ay konseptini değiştiriyor. Bu ay buradaymışız. Cadılar Bayramı olduğu zaman Cadılar Bayramı konseptine geçiyor. Almadım seneye ben böyle biliyorum.
Alamadım.
Neden?
Bilmem.
<clears throat> Bakalım.
İzle.
Hayır. Ve geçememişsin. bir sıfır öne geçtim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Ay ödül aldım yanlışlıkla. Neden böyle bir şey değilsem bilmiyorum.
Ama en azından aldım.
Alalım hadi şunu da. Devam edelim. Dokun. Evet. iki bin dokuz yüz kendi rekorum.
Buna bir bas artık şuna ya.
Hayır bakmayacağım. Kendi rekorumu kırmak için. Aa, Burger King var ya tarafta, gördün mü?
Hayır.
Kendi rekorumu kırmak için çalışmalara başladım arkadaşlar. Evet. O trenden bu trene. Bu trenden o trene. Neden böyle bir çıkış yolu var bu trenin ben hiç anlamıyorum zaten arkadaşlar. E, bu küçük tren ne işe yarıyor onu da hiç anlamıyorum. Minnacık bir tren.
<laughs>
Oo hamburger. Burger King konseptliymiş bu seferki. Hamburgeri kaptım. beş tane hamburger kapmamız lazım arkadaşlar. Bakalım kim daha çok kapacak? Ben bir tane kaptım.
Ben.
Ben bir tane kaptım şimdiden.
Ben kazanacağım. Sus.
Evet arkadaşlar, üç yaşındaki Poyraz'la tanıştınız az önce. <laughs> Evet. O trenden bu trene. Bu trenden o trene. Şimdi de şu trene. Hala bitmiyor o trene.
<laughs>
Ve bir zıplama aracı geldi. Zıplama aracına zıplıyoruz.
Sola.
Aa, ayakkabıyı almam lazım. Çünkü alamadım mı bana böyle geldi.
Alamadın.
Neden alamadım? Nasıl alamadım ya? E harfinde kaparım.
Alamadım.
Ay E.
Eserin E'si.
Bu senin E'si. Bu senin E'si.
Eserin E'si.
Oo, Poyraz daha şey çıktı. Çünkü E ile başlıyor ismi gerçekten de Eser.
Ah be.
Vay canına, bu kadar da bencillik olamaz. Hiç aklıma Eser'in E'si gelmemiş diye. Şuradan hop. Arkadaşlar şunlar çok korkunç.
Çok yavaşsın.
Çok korkunç değil mi ya?
Çok yavaşsın.
<clears throat>
Acayip yavaşsın.
Kendi rekorumu kırmak için bin kaldım arkadaşlar. iki puan birden alırım bak ona göre kendi rekorum.
Acayip yavaşsın.
R. Bu senin R'si.
Acayip yavaşsın.
Oh! Bunu almak istemiyorum.
Acayip yavaşsın.
Hamburgeri alayım diye zıplamayı bırakayım dedim. Zıplamayı bırakınca başıma neler geldi. Hala bir sıfır ben öndeyim. İkinci turdayız bakalım. Bak Burger King diyor, gördün mü?
Ha gördüm.
Burger King, Burger King temalıymış bu. Ee, bakalım ikinci turda Poyraz benim rekorumu geçebilecek mi? Bekliyoruz.
Tabii ki de.
Bekliyoruz. Az önce neden geçemedin? Az önce neden geçemedin o zaman?
Çünkü ikinci turda berbat yaptım.
Geçemeyeceksin, bunu anla. Bunu anla, geçemeyeceksin.
Ben sana hiç böyle şeyler diyor muyum?
Demiyor musun? Sen önce şöyle diyorsun. Aa Eser'in E'si. Aa Poyraz'ın B'si. Aa, o bir hamburger de Poyraz alıyor ve hamburgerlerimiz eşitleniyor. iki iki oluyoruz. Şey bir bir oluyoruz. bir bir toplamda iki tane hamburgerimiz oluyor. beş tane hamburger olduğu için bu challenge sonunda en çok kim daha fazla hamburger toplarsa o kazanacak. Birimiz üç, birimiz iki toplayabilir mesela. Birimiz iki, birimiz üç veya dörde bir toplayabiliriz.
Paracıklar gitti.
Şu anda bir biriz hamburgerlerde. Ve wow diyorum. iki yüz kaldı. Hadi öl.
Yok.
Hayır. Hayır. Hayır geçiyor. Aa, geçti şu anda rekorumu şu anda. Tipim buymuş. <laughs>
Neyse rekoru geçtim en azından. <laughs>
Bir biriz. Bir de ödül çıktı sana. Para ödülü çıktı. Teşekkür ederiz. Evet. Şimdi hem bir biriz hem de hamburgerlerde bir biriz. Bakalım şimdi nasıl olacak. Devam ediyoruz. <clears throat> Ellere kuvvet. Parmakları kuvvet. Poyraz'ın tipine bakın arkadaşlar ve gülün. Poyraz'ın tipi bayağı iyiymiş.
Sen, seninki çok güzel.
Bayağı iyi. Benimki tam bu saç tipiyle biliyor musun? Acaba resmimizi çekip de şey mi yapıyor ya? Kendi bir şey mi veriyor?
He, benimki de çekmişti ya.
Neden benimkinin kız olduğunu kabul etti, seninkini erkek yaptı? <gasps> Yapay zeka kesinlikle bizi şu anda gördü.
Alamam onu ya. Ah.
Oo, hızlı geliyor. Ben bir...
Yok o git şuradan.
Oo, ben de bir tane akıl kutusu kaptım.
Hı.
Akıl kutumu kaptım. Devam ediyorum. Hadi bana bir hamburger gelsin ya.
Akıl kutusu be. Gelmesin lütfen gelmesin.
Hamburger toplamak istiyorum. Şu an bir biriz. Hadi iki x yapayım da ben iki x puan kazanayım ve daha da hızlanmış olayım.
Yo iki x sadece para.
Hayır.
Para.
Bak beni beni hızlandırıyor. Bak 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 daha hızlandırıyor beni, evet. Şunu alayım. Ah hamburger.
Hayır.
Ah alamadım.
Yes. Kaç.
Ya şaka mı ya? Ya başlayacağım hamburger.
Ah.
Dedim ben sana. Yaşasın. iki x kapınca çok hızlı geçiriyor arkadaşlar.
Ben kaptım.
Of çok mutluyum.
O sprey, yeni sprey.
Spreyi de kaptım. Spreyi de. Oh oh. Sadece çok mutsuzum. Bir tane daha hamburger kapabilirdim. Hamburger kapamadığım için mutsuzum. Ama şu anda iki bir ben öndeyim.
Almışsın.
Almışım son anda.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Tamam sus. Oh!
Bek. Ne işe yarıyor?
Çok işe yarıyor.
Çevreyi kirletiyor sadece. Sadece havayı kirletiyor o zehirli renkli gazlarıyla.
Sana çıkınca sen... Iıı!
Arkadaşlar az önce hem hamburger kapmışım hem de en yüksek puanı yaptım. Yani şu anda combo bir şekilde iki bir öndeyim. Poyraz'ın kazanabilmesi için şu anda daha iki bin beş yüz puan geçmesi lazım. Ve bir tane de hamburger yapması lazım arkadaşlar. iki bin beş yüz puan artı bir hamburger. Bakalım yapabilecek misin? Şu an son turdayız biliyorsun ki.
Evet.
Eğer beni şu an geçemezsen bir hamburger artı bir puanla, yani geçemezsen bu challenge'ı ben kazanmış oluyorum. Eğer geçersen uzatmalara gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ve her türlü geçeceğim puan olarak.
Ah be, anahtar da alamadım. Ah hamburger alamayacaksın. Ah beni de geçeceksin. Ah.
Sen görürsün.
beş yüz puan, üç yüz puan kaldı. Bir tane hamburgerin eksik. Puanı geçsen bile hamburger kapana kadar de evet puanı geçtin. Hamburger kapana kadar şu an hala kazanmış sayılmıyorsun. Hamburger kapman lazım. Hah be, geçti hamburger be. Alabilirdin ya.
Oy, oy.
Alabilirdin ya ve hamburgeri alamadığı için, ama hamburgeri alamadığı için.
Ama puan. Biz şu an puana bakıyoruz Buse'cim.
Evet arkadaşlar, hamburgerde ben önde olduğum için ben kazandım ve Subway Surf Challenge'ı iki yıl mı oldu? Kaç yıl oldu en son Subway Surf Challenge çekeli?
İki yıl.
Bilmiyorum artık, iki yıl mı, üç yıl mı, bir yıl mı? En sonki Subway Surf'ten beri hala daha, hala daha yeteneklerimi kaybetmemişim arkadaşlar. Süperim arkadaşlar diyorum ve artık veda zamanı. Subway Surf Challenge'ımız da böyleydi arkadaşlar. Bu kanalda başka hangi oyunlar görmek istersiniz? Haydi yorumlarda hepinize önerilerinizi bekliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.